Selamlar çok sevgili YouTube, bir başka S4 League videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda 12. bölüm olacak. Umarım bu videoyu da beğenip paylaşıp yorumlarsınız. Uzun uzadıya bir zaman oldu. Bunu size açıklayayım. Kanala neden video gelmiyordu? Çünkü çalışıyordum. Çalıştığım için de video atamadım. Kusuruma bakmayın. Evet, bugün S4 League'de Station haritasındayız. Bakalım Prolar ve Semi Prolar arasında, S4'ler arasında neler yapabileceğiz. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir şey yapacağım. Oyunun birazcık sesini açmam lazım. Hani ama burada olmuyor galiba. Neyse, hani bu oyun biraz sessiz olsun bakalım. Herifler oyunu hanım. Git abi. Ah be. Neyse, oradan asistimizi aldık. Bu arada klavye mouse sesleri geliyorsa kusuruma bakmayın. Adamlar oynuyor abi. Gerçi karşı tarafta da çaylak varmış. Ben de çaylam. Hoppala. Yat abi aşağı. Oğlum herif niye ölmedi? Oha. Bak orada iki asist aldık. Topa bir dokunamadım şu an ya. Topu bir alamadım elime. Bu yıl içerisinde orijinal server kapandı. Hani bilginiz olsun. Sen bir yat abi aşağı. Ah be. Ya oyunu oynamayalı hani serilik kaybolmuş. Hani o refleksler falan bitmiş. Zaten bu oyun zaman öldürmek için oynanır artık. Hani eski tadı vermiyor. Ama ben yine de oynuyorum hani değişiklik olsun diye. Şimdi ortalık karışıkken ben şöyle bir girsem ne olur? Oradan hiçbir şey çıkaramadım tabii ki. Baba topu restleseniz ne olur be? O top kimde abi? Oğlum top da oradan geliyor. Bunlar burada savaşıyor. Hoppala ve de abi kimse mi tutun atmadı herife ya? Verin de. Herif güzel kaçtı ha. Bende 5 can var. Orada ben işimi yaptım. Kenara çekildim. Biliyorsunuz ki orijinal server kapandı. Ben şu anda PvP server oynuyorum. Hani her şeyin ücretsiz olduğu bir server oynuyorum. Tabii ki tek zorlu tarafı pen kasmak. Bilginiz olsun. Eğer ki benimle oynamak isterseniz aşağı taraftan bu PvP server linkini bırakabilirim. Oyunda şu anda hani sıfır lag var. Lagsız oynuyorum. Ama oynayıp oynamamak size kalmış. Abi herife içimden geçtiniz yavaş yavaş. Yavaş be abi.
Daha önce oğlum bu hançer nasıl bir hançer ya? O hançeri ben anlamıyorum ya. Daha önce S4 League'in neden kapandığını ben zaten anlatmıştım. Hani dinlemek isteyenler ya da izlemek isteyenler öteki videoma gidip izleyebilirler. Herifler bet oynuyor, tava oynuyor, anasını satayım. İnanılmaz ya. Lan aşağı düştüm ya. İnanılmaz. Topu alıp da bir gol atmam yok mu? Aha. Abi bir salın be. Herif bana 1,5 metre öteden vurdu. İnanılmaz. Ya onun da içinde geçtiler. Vallahi iyisiniz ha. Hop onu da aldım. Abi reste beklemeyin işte. Seni alamam. Oğlum sen niye ölmüyorsun ya? Hacı. Oğlum bir salın salın. <laughs> Dagger'a geçecektim, geçemedim. Adamlar iki kişi de aldı. Lise zamanlarında çok oynardım be. Hatta ortaokul zamanlarında. Hani 2012 senesi hatta 11 senesi bu oyunun patlama anıydı. O topu kim alacak abi? Sen alacaksın. Ananı... Aga ne oluyor aga, bir salın be. Ben o topu alayım kaçayım. Bay bay. Baba bir salın da golümüzü atalım. Yok abi, adamlar izin vermiyor ya, geçmeye izin yok. Hani etten duvar örmüşler. İzin vermiyorlar. Adam res atacak. Aa, res atmadı. Res atar zannettim. Hoppa, seni şöyle alalım. Bir Allah'ın kulu o topa şimdi dokunamadı mı? İnanılmazsınız ya. Ama ikinci sıradaymışım lan ben.
Hop. Abi sen nasıl bana vur? Bak aynı şekilde ben de vuruyorum. Ulan bunlar niye böyle? Hayır, oyun Ancient mı geldi anlamadım ki. Orijinal oyunda itemlere artı basma özelliği vardı. Hani şu an orijinal oyun olmadığı için bunda yok. Orijinal oyunda 11'e kadar basıyorduk benim o zamanlar çok güzel setlerim vardı. Counter Sword'um Chrome'du, hani bu tüylü olandı, siyahtı, ondan vardı. Plasma Sword'um vardı. O zamanlar tabii ki fiyatları da ucuzdu. Hani AP dediğimiz bu altın paralar ucuzdu. Şimdi oyun kapandığı için bunun bir önemi kalmadı gerçi. Aha. Alamadım. Ah be, bende değilmiş. Şuradan bir çıkmayı öğrenemedim ya. Nasıl çıkıyorsunuz abi ya? Hop. Bala. Ve de cubbala aşağı. Aşağı gitmeyin. Ah be. Bence S4 League hani e-spor oyunu olacak bir oyundu ama Alaplaya oyunu aldıktan sonra çöp etti. Baba bir salın be. Ya bizim takım hani güzel savunuyor ama gol atamadık bir türlü ya. 2 puanda kaldık. Anlamadım bir şekilde. Baba bir sal be. Oğlum herif tek atıyor ya. Ulan o nasıl bir hançermiş? Ondan ben de mi alsam acaba? Şu çocuğa bir verin de bir gol atsın be. Salın be. Oğlum onu deli. İnanılmaz. Ya koruma yapıyorum. Korumayı deli. İnanılmaz ya. Gerçekten herifi aşağı attılar. Ya böyle counter sport yapıyorum, tamam mı? Koruma yapıyorum. Anasını satayım. Onu da deliyorlar. Anasını avradını ama artık yani. Ah be.
Benim S4 League haritaları arasında en çok sevdiğim harita Station 2 haritasıdır. Aa, top bende mi lan? Aa, bendeymiş. Şunu aldın gittin abi. İnşallah oradan bir gol gelir. Hop. Olmadı. İçimden geçtiler. Anasını ya. Olmuyor abi. Oğlum nasip değilmiş. Herif attı. Onu ortalık yine karıştı. Kim kime dumduma. Ah be. Yalnız çok basit bir golü bu herife nasıl verdiniz? İnanılmaz. Bu arada bu oyunda hani sitesinde gerçek parayla satın alınabilecek itemler var. Cidden yapmışlar adamlar. Helal olsun. Diyecek başka bir şeyim yok. Adamlar. Lan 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 ölüm ölüm ölüm. Bunu görmedim. O topu bir alsam da bir gol atsam be. Aha. Kaç abi. Koş abi. Yapma. Yanlış tuşa bastım. Neyse. Şu an ikinci sıradayız. Güzel. Ha, gol atsam daha güzel olacak ama hani izin vermiyorlar. Bu top kimde abi? Hop. Baba bir git ya. İşin gücün yok. Geliyorum bana sarıyorsun. Ay herifin gole gitti. Ama attırdılar. Oğlum bir salın lan. Şu adama bir yardım edelim be.
Herif bana bildiğin tek attı ya. Ben var ya ötekini alana kadar. Yani ilginç bir dagger yani. İlginç bir hançer. O adam res bekliyor ya. Hoppala ve de top kimde abi? Ortalık yine karıştı. Top uzuna gitmiş. Bizim oynadığımız zamanlar uzundan gitmek yasaktı. Kısa. Kısa abi. Oğlum herifin içinden geçecekler ha. Öyle hissediyorum şu an. Geçtiler mi? Vallahi geçtiler. Hayır hayır. Ya işte bunu yapma işte ya. Ulan orada belki gole gidecektim. Gol atacaktım. Of, kendi kendime ya burada salaklık ettim. Salaklık ettim orada. <laughs> Pardon. Herif köprüye çıkar diye umdum ama. Bir ara şuradan da çıkıyordum ben. Unuttum ama ya. Şuranın kırık mı olması lazımdı ya. Yok şimdi çıkamıyorum. O eski hali. Ananı. Öl öl öl. Aha gol mü geliyor? Ananı. Yapmayın işte bunu ya. Gole gidiyordum ben. Ama kimse de arkamda değil ha. Vallahi takım gibi takım. Hiç kimse bana destek çıkmıyor orada. Şu köprüyü ben bir kırayım ya. Ne olur ne olmaz anasını satayım. Öyle aşağı mı uçtu? Vallahi aşağı uçtu. Ben o topu alır kaçarım baba. Ama siz ne ara geldiniz ya? Wow. Orada güzel öldürdüm birisini, ikisini. Ama yok. O herif atacak golü bu arada. Affetmeyecek. Attı. Atmadım, attı.
Ama eski yani orijinal servere göre bu server oyunlar bayağı fazla. Hani orijinal serverde kapanmadan önceki zamanlarda oyuncu sayısı bir hayli düşüktü. Serverler bomboştu. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Baba sen ne yapıyorsun ya? O top kimde abi? Aha top rese gitti. Baba atar mı? Attım be, işte bu. Güzel. Şu adama gideyim, yardım edeyim. Ah be, ona biri dokunsa var ya, çok iyi olacak. Güzel. Şunların ikisini bir alsam. Hop, bunu da aldım, onu da aldım. Güzel. Atar mı? Attı. Bu maç bence çevrilir gibime geliyor ama zaten saniye bitmiş. Lan çık. Ah be, herif gene tek attı. İnanılmaz. Helal. Adam attı. Ama ikinci yarı bitti ya. Zaman doldu. Aa, birinciyim. O güzel. Vallahi ben hani ikinciyim falan zannediyordum ama birinci olmak da iyidir. Evet, bir başka s4 League videosunun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde aşağı taraftan yorumlarınızı benimle ihmal etmeyin. Oynamak isteyen varsa da bu serverin linkini aşağı taraftan bulabilir. Bu da böyleydi. Hani seminerin arasında bir çaylak nasıl olurdu? Ben eğleniyorum. Hani zaman öldürmek için iyi bir oyun. İndirmek isteyen olursa linkini bırakırım. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.